Dilenci. Zabıta geliyor, kaç.
Malımın yerini söyleyin. Dağıtırım lan. Dağıtırım lan. Lan kaldırsana.
Çabuk bize gel.
Gelemem, araç kilitli.
Sürpriz.
Hız mı lan bu? 10 dakika orada. Aksi halde ücret almıyoruz.
Sefa lastik patladı be planı.
Güvercin uçuverdi kanadı. Aşkım.
Ayşe.
Eyvah
Ne oluyor lan?
Sen ne?
Abi
Pizzanız 5 dakika orada efendim. Ön tekerler koptu, yetişemeyeceğim.
Şu planı.
Kalbi atmıyor lan, öldürdük.
Şu saçını getir. Gibi damper. Bassana ya, hadi geç kaldı.
Sonu.
Lan bu nasıl sonu amına?
Bu gece de burada kalar.
Dayan yenge dayan.
Suyu geldi, yetişemeyeceğim.
O halde B planı.
Canın cehenneme seni pislik.
Abi telefonu versene ya.
İşim var lan.
Baba!
Lan ne oluyor?
Baba!
Lan tamam.
Baba!
Canım kardeşim ha.
Ananı siktirim baba.
Benimle evlenir misin? Hayır mı? Kimse bana...
Anne yakalamasın yine.
Burada yakalaması imkansız.
İlginç bir manzarayla karşılaştım tuvalette. Burada tuvalette oturanların canı sıkılmasın diye buraya pencere açmışlar.
Aşkım çok acıktım.
Neden aldım pizza ya?
Buyurun efendim pizzanız. Paramı getirdin çocuğum. Motorun nerede moruk? Kıza bak kıza. Eyvah çevirme.
Konuşma bende.
Hazır mısınız?
Elif, bugün çok özel bir gün. Benimle evlenir misin?
İlla keseceğim. Oğlum. Sefa. Lan adam fani.
Dondum. Karışma bende.
Yaşattıklarını yaşamadan ölürüm sanma.
Bu dünyanın hesabı ahirete kalmaz.
Teşekkürler 40 bin. Utanma. Vermem şu topu. Puh. Bana bırak dede. Ne yapıyoruz burada? Gazoz içiyoruz dede. Verme. Ne yapıyorsun dede?
Filmin başladı mı acep? Anne! Bu çocuğu bir oldu.
Salamı çağırın.
Hiç sarhoş olmam. Action başlıyor.
Yürü. Ananı sikim lan. Ne yapıyorsun lan?
Başkan bir tokat at da karı kız kısmetimiz açsın.
Eyvallah kardeşim.
Ay Sefa.
Yaktın beni baş.
ALS hastalığı için Kenan Süslü sana meydan okuyorum kardeşim. Mami.
Bu mu dövdü? Sen nerenin manyağısın lan ayı?
Ayı mı? Çok alkollüsün, direksiyonu bana ver.
Ya bu sinekler. Ne bu ya?
Şampuanı bitirmişsin yine.
Ya.
Görürsün sen.
Ne oldu gene buna ya?
Bana bırak, çok iyi anlarım.
Lan! Lan biraz oldu! Lan! Lan! Oldu mu?
Ne yapıyorsun burada? Gel buraya. O ne?
Hız denemesi için hazır mısınız?
Çocuğu.
Özsüte gel takılalım.
Yatıyorum.
Gelemezsin.
Kız mı lan o?
Mevzu var, atla gel dedik. Nerede kaldın abi?
Atla gel dedin, at bulamadım, eşekle geliyorum. Bununla da yol bitmiyor.
Kardeşim neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz? Neden bekliyoruz?
Neden bekliyoruz? Ne bileyim ben. Bunları bana verir misin?
Laf mı olur?
Bunu da.
Tamam.
Pencereydi.
Ekin de gel gel. Aman. Ne oldu acaba ya?
Bana bırak, çok iyi anlarım.
Hadi bakalım.
Tamam, Oldu.
oldu mu? Oldu mu? Yandı.
Oldu. Ne sikeyim? Hava çok mu sıcak? Aracınızda klima yok mu? Kurtulun fazlalıklardan. At içindeki heyecanı. Korkma sür.
Ne oldu lan?
İşedim herhalde. Arabayla gezelim hadi.
Vallahi mı lan?
Gidelim hadi. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Oruç tutmuyor mu lan sen?
Doktor yasakladı abi, böbreğimde taş var.
Siktir handaş.
Aha bak.